Evet arkadaşlar, bir tane daha hikaye yapacağım size. Kaldığım yerden devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle size bir şey göstereceğim bir şey var. Şimdi buradakini görüyor musunuz? Kız, ev, peri, peri kızımız evden çıkmış. Çıkmış, sonra ne olmuş? Bir, aa, ne olmuş? Her taraf kaybolmuş. Acaba bunu kim yaptı? Kötü canavar gelmiş ve onu yemeye gelmiş. Onu yok etmeye gelmiş ve onunla savaşacakmış peri kızı. Canavar ya olduğunu öğrenmiş. Sihirini almış, gücünü almış peri kızının. Sonra onunla savaşmış, oy kazanmış. Bu kadar hikayemiz. Bay bay. Bay bay.